Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi ons altın dolar paritesi ee, ne teknik analizini size anlatacağım. Şu an için burada bir dengesizlik alanının olduğunu önceki videolarımda zaten söylemiştim. E, ve bu dengesizliği almak için bir çanak formasyonu da oluştuğunu dünkü videoda dile getirmiştim. Şu an için benim beklentim dört bin iki yüz altmış altı dolara kadar bir yükseliş, hatta şuradaki dengesizliğin tam anlamıyla kapatılmasını e, ben bekliyorum. Ee, bunun sebebi de yani fiyat hangi yöne gidecekse o yöne doğru bir likidasyon ihtiyacı duyuyor. Ve genelde dengesizlik bölgelerindeki oluşan büyük likidasyon havuzları veya seviyeleri genel manasıyla oradaki e, satışın karşılığı alış olarak kapatılmaya veya alışsa satış olarak kapatılmaya çalışılır. E, bunu genelde market yapıcılar e, lar yani onlar kapatmaya çalışıyor. E, tabii ki buradaki oluşturmuş ya piyasadaki oluşturmuş oldukları o dengesizliği e, yeniden bir dengeye oturtmaya çalıştıkları için bu şekilde devam ediyor. Şu an için global ölçekte fiyatlar enflasyona oranla yüksek, ancak yapılacak olan faiz indirimlerine istinaden de ucuz kalmış durumda. E, bunu da yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte nacizane benim fikrim ve görüşüm. Bunu yapay zekada sorabilirsiniz aslında. Ben sormadım ama yine de siz sorabilirsiniz. Ee, şu an için ons altınla ilgili söyleyeceklerim bu kadar dostlar. Dediğim gibi bu dengesizliği öyle veya böyle, şu şekilde veya bu şekilde ben kapatmasını bekliyorum. Tabii bura kapandıktan sonra ne olacak? Onu da hep birlikte bekleyip yeniden bir analiz yapana kadar tekrar <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın.